Bismillahirrahmanirrahim. Gecede sessizlik vardı. Medine sokakları huzur ve sessizliğe bürünmüştü. Ama gökyüzünde tuhaf bir ışık vardı. Normal gecelerde görülmeyen bir ışık. Melekler yeryüzüne iniyorlardı. Allah'ın rahmeti her geçen gün yayılıyordu. Bu sıradan bir gece değildi. Ancak Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi olarak bahsettiği geceydi. Bu gece bin aydan daha hayırlıdır. Arkadaşlar, bugün sizlerle Kadir Gecesi olarak adlandırılan o büyük geceden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece. O gece ki, kaderler yazılır ve Allah'ın bereketi yeryüzüne bol bol iner. Peki, Kadir Gecesi'nin hakikati nedir? Ne zaman gelecek? Peki o gece hangi önemli olaylar yaşandı? Tüm bunları öğrenmek için bizi takip etmeye devam edin. Çünkü bugün sizleri inancınızı tazeleyecek bir yolculuğa çıkaracağız. Arkadaşlar, bu gece sıradan bir gece değil. Allah'ın en büyük mükafatı olan Kur'an-ı Kerim'i indirdiği gecedir. Tarihe baktığımızda, aynı gece Hazreti Cebrail, A S S, in Gar Hira'da sevgili Peygamberimiz, Sıyavı, E gelerek Allah'ın ilk mesajını ilettiğini görürüz. İkra bismi Rabbelci halk, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu, vahyin ilk kez geldiği ve insanlığa hidayet kapısının açıldığı andı. Dünyaya ışık veren, zulmü ortadan kaldıran, hak ile batılı birbirinden ayıran kitabın nazil olduğu o gecenin ne kadar mübarek ve büyük olduğunu bir düşünün. Peki, Kadir Gecesi hangi gecedir? Belirli bir tarihte mi gerçekleşiyor yoksa her sene değişiyor mu? Peygamber Efendimiz, Sıyavı, bu sırrı, bu gecenin Ramazan ayının son on gününde bulunan Kadir gecelerinden biri olduğunu bildirerek açıklamıştır. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz veya yirmi dokuzuncu gece. Ümmetin büyük ilimleri ve din büyüklerinin büyük çoğunluğu ise, Kadir Gecesi'nin ancak Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olabileceği kanaatindedirler. İşte bu nedenle dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, bu gecede mümkün olduğunca çok dua ediyorlar. Rablerine secde ederler ve bağışlanma dilerler. Arkadaşlar, Kadir Gecesi'nin en büyük özelliği bin aydan daha hayırlı olmasıdır. Yani bir kimse bu gecede namaz kılarsa seksen üç yıl dört ay namaz kılmış gibi sevap kazanır. Bu, Allah'ın öyle bir mükafatıdır ki, benzeri yoktur. Düşünsenize, sıradan bir adam altmış veya yetmiş yıl yaşasa ve ömründe on veya yirmi defa Kadir Gecesi'ni görse, kaç bin yıllık ibadet sevabı kazanabilir? Bu, Allah'ın yalnızca Muhammed ümmetine bahşettiği büyük bir rahmettir. Peki bu gecede ne yapacağız? Peygamber Efendimiz, Sıyavı, Kadir Gecesi'nde iman ve ihlasla ibadet edenin geçmiş günahlarının bağışlanacağını bildirmiştir. Hazreti Ayşe, Ra, bir gün Peygamber Efendimiz'e, Sıyavı, sordu. Ey Allah'ın Resulü, eğer Kadir Gecesi'ni öğrenirsem bu gece hangi namazı kılmalıyım? Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Allahu inkafta bafuafa anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bu dua bu gecenin en önemli duasıdır. Çünkü Kadir Gecesi Allah'ın sayısız insanı cehennemden kurtardığı gecedir. Kadir Gecesi ile ilgili bir diğer önemli husus ise, bu gecenin Allah'ın rahmet ve bereketinin yeryüzüne indiği gece olmasıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de Tenzul Malat Ruh Feha Rabkul Amra buyuruyor. Bu gecede melekler ve ruh amin Cibril Allah selam her emirle iner. Melekler gökten yeryüzüne inerler. Allah'ın emri doğrultusunda bereket dağıtmak, müminlere dua etmek. Sadece özel günlerde yeryüzüne gelen Hazreti Cebrail aleyhisselam. Şimdi o da Kadir Gecesi'nde yeryüzüne geliyor. İşte bu yüzdendir ki, bu gecede özellikle salih kimseler ve evliyalar Allah'a secde eder, ağlar ve yalvarırlar. Çünkü bu gece hayatımı değiştirecek bir gece. Ama üzücü olan şu ki, bugün pek çok insan bu büyük geceyi gaflet içerisinde geçiriyor. Kimileri ise cep telefonlarıyla ve sosyal medyayla meşgul olmaya devam ediyor. Kimisi pazarda bayram alışverişi yaparken, kimisi de sadece birkaç nafile namaz kılıp yatıyor. Ancak bu gece hayatın en kıymetli hazinesidir. Arkadaşlar, Kadir Gecesi'nin Allah'ın rahmet kapılarını açtığı mübarek bir gece olduğunu öğrendik. Melekler yeryüzüne iner ve bu gece bin aydan daha hayırlı olarak ilan edilir. Ancak şimdi şu soru ortaya çıkıyor. Bu geceyi mümkün olduğunca faydalı kılmak için ne yapmalıyız? Bu gece Allah'ın kullarına mağfiret dilediği gecedir. Hadisi şerifte Allah Teala'nın her gece dünya semasına inerek şöyle seslendiği bildirilmektedir. Benden mağfiret dileyen var mı? Onu mağfiret edeyim. İsteyen var mı? Ona vereyim. Bu müjde, günahların bağışlandığı Kadir Gecesi'nde daha da özel bir hale geliyor. Bu sebeple bu gecede ağlayıp günahlarımızın affı için Allah'a dua etmeliyiz. Çünkü gelecek yıl bu kutlu geceye kavuşup kavuşamayacağımızı bilmiyoruz. Bu gecede mümkün olduğunca çok okunması gereken bazı masun duaları. Allah onlardan razı olsun. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi sever. Beni affet. Estağfirullah azmadila ilahe illallahal kaymam ve etip tek ve bir olan, diri ve her şeyin koruyucusu olan Allah'tan bağışlanma diler ve ona yönelirim. Rabbna vefna vesrin ey Rabbimiz, kendi canlarımıza haksızlık ettik. Fakat sen bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen o zaman kaybedenlerden oluruz. Bu gece nayefil hayam ve ibadet gecesidir. Ramazan ayının son on gününde Hazreti Peygamber, sıyavı, gece boyunca ibadet eder. Hatta aile fertlerini uyandırıp tamamen ibadete dalardı. İlimler bu gecede en az sekiz rekat teheccüd ve iki rekat tevbe namazı kılınması gerektiğini söylemişlerdir. Mümkünse Bakara suresi veya Duhan suresi okunmalıdır. Zira bu gecede bu sureleri okumanın büyük fazileti vardır. Kadir Gecesi Kur'an gecesidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim bu gecede indirilmiştir.
Bu sebeple bu gecede mümkün olduğunca çok Kur'an okumalıyız. Özellikle Kadir Suresini, Yasin Suresini, Rahman Suresini ve Mülk Suresini okuyun. Ayrıca Salavat-ı Şerif'i de büyük bir coşkuyla okuyun. Zira duayı şerif okumakla Allah, kuluna mağfiret kapılarını açar. Mümkün olduğunca çok okunabilecek kısa salavatlar. Allahümme sal ala Muhammed ve Anadolu Ajansı Muhammed Kamasaita ala İbrahim ve ala İbrahim'e Hamid Makit'te Kadir Günü'nde kılınan duaların geri çevrilmediği mübarek hadisinde bildirilmektedir. Bu nedenle bu gecede kendimiz, anne, yakınlarımız, tüm Müslüman ümmeti ve tüm ölmüşler için dua etmeliyiz. Kadir Gecesi'nde yapılması gereken özel dualar. Allah'ım, bizi doğru yola ilet ve doğru yola ilet. Allah'ım, ana babamızı bağışla ve onlara merhamet et. Allah'ım, bütün Müslüman ümmetine birlik ve beraberlik nasip eyle. Allah'ım, bize dünyada ve ahirette başarı ver. Allah'ım, kaderimize hayır yaz ve bizi her türlü kötülükten koru. Kadir Gecesi'nde yapılan iyi amellerin sevabı bin aydan daha hayırlıdır. Ve sadaka, bu amellerin en hayırlısıdır. Peygamber, sıyavı, sadakanın belayı def ettiğini ve Allah'ın gazabından koruduğunu bildirmiştir. Bu sebeple bu gecede yoksullara, kimsesizlere, yetimlere yardım etmeliyiz. Birinin borcunu ödemek, birinin ihtiyacını gidermek veya aç birini doyurmak. Bütün bu amellerin Kadir Gecesi'nde büyük fazileti vardır. Bu mübarek gecede bütün bu amelleri yerine getirmeliyiz ki, azami derecede feyiz alalım ve Allah'ın rahmetine layık olalım. Arkadaşlar, Kadir Gecesi sıradan bir gece değil, hayat değiştiren bir gündür. Bu gece yeminlerin karara bağlandığı gecedir. Günahların bağışlandığı ve Allah'ın has kullarını kendisine yakınlaştırdığı zamandır. Ancak herkes bu fırsatı